Vaktiniz hayır olsun değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimizde insanda embriyonik gelişim konusunu işleyeceğiz. Bir mucizeyi anlatmaya çalışacağım size dilim döndüğünce. Bir hücrenin bir birey olma sürecini dilim döndüğünce sizlere ifade etmeye çalışacağım değerli arkadaşlarım. Döllenmeden sonra yeni bir birey oluşumunu kapsıyor bu süreç. Bu süre ortalama 38-40 haftalık bir süreç değerli arkadaşlarım. Döllenme ile oluşan hücreye zigot diyoruz. Döllenmeyi geçen dersimizde anlatmıştık hatırlarsanız. Yumurtayla spermin birleşmesiyle zigot oluşuyor. Zigotun büyüme ve gelişmesine ilk 8 haftada embriyo ismini veriyoruz. 8. haftadan sonraki dönemde artık ona embriyo demiyoruz ve fetüs diyoruz değerli arkadaşlar. Yani büyüme gelişmede 3 tane isim var. Başta oluşan hücre zigot, ilk 8 haftadaki anne karnındaki o yapıya embriyo, ondan sonra 8 haftadan sonra artık fetüs diyoruz. Tabii büyüme gelişmeyi biraz anlatmaya çalışayım. Büyüme daha çok niceliksel bir olay arkadaşlar. Zigotun büyüme ile bölünme ile sayı ve hacimce artması olayıdır. Fakat gelişme daha çok niteliksel bir olay. Oluşan hücrelerin biyolojik fonksiyonlarındaki ilerlemeye verdiğimiz isimdir ve büyüme gelişme hatırlarsanız canlıların ortak özelliklerinden birisi değerli arkadaşlar. Zigotun büyüme gelişmesi 3 evrede gerçekleşiyor. Birincisi segmentasyon, ikincisi gastrulasyon, üçüncüsü de farklılaşma ve organogenez dediğimiz dönemlerden oluşuyor. Şimdi bu dönemlere ayrı ayrı bakmaya çalışalım. Önce segmentasyon evresiyle başlayalım. Döllenen yumurtanın hızlı bir şekilde mitoz bölünmelerle hücre sayısını arttırması sürecidir segmentasyon. Şimdi zigot bölünürken normal hücre bölünmeleri gibi bölünmüyor. Normal hücreler bölünmeden önce bir büyüme evresi geçiriyorlar ki hatırlarsanız buna G1 evresi diyorlardı hücrenin hayat döngüsünde. Zigot'ta G1 evresi yok, büyüme evresi yok. Direkt DNA'sını eşleyip bölünüyor. Yani sadece DNA eşlenme ve bölünme oluyor. Çok hızlı bölünüyor bunun için. İşte bu sürece segmentasyon diyoruz arkadaşlar. Segmentasyon fallopi tüpünde gerçekleşiyor. Döllenme de fallopi tüpünde oluyordu. Döllenmeden hemen sonra 3-5 gün sürekli bölünüyor arkadaşlar. Ve oluşan hücrelere blastomer ismi veriliyor. Mesela işte bu şekilde bu zigot ilk bölünmesiyle oluşan iki hücre ki bu bölünmelerin tamamı mitoz bölünme arkadaşlar. 2 blastomerli evre, 4 blastomerli evre, 8 blastomerli evre. Ondan sonra bir hücre yumağı oluşuyor arkadaşlar. Dut görünümüne sahip olan bu yapıya morula ismini veriyoruz.
Morula arkadaşlar, şimdi bununla ilgili çok soru soruluyor. Hücre sayısı artıyor tabi bölündüğü için. Hücre sayısı artar. Hücrenin hacmi azalır. Burada tek bir hücre, burada yaklaşık 8 bölünmeden sonra oluşuyor. 256 hücre var orada ortalama arkadaşlar. Hücrelerin hacmi azalıyor. Toplam hacim, zigotla morulanın toplam hacmi birbirine yakın ve eşit kabul ediliyor. Ağırlığı çok soruyorlar arkadaşlar. Zigot mu ağırdır, morula mı ağırdır diye soruyorlar. Zigot moruladan daha ağırdır arkadaşlar. Niye zigot moruladan daha ağırdır diye sorarlarsa bu süreç boyunca enerji lazım oluyor. Bu enerjiyi de sitoplazmadaki besinleri kullanarak elde ediyor. Dolayısıyla ağırlığı azalıyor. Değerli arkadaşlar, zigot moruladan daha ağırdır. Aklınızda kalsın. Bir de şu şekil üzerinden bir bakalım arkadaşlar. Zigotumuz 2 blastomerli, 4 blastomerli evre ve morula evresi arkadaşlar. Morula evresinden sonra morulanın iç tarafındaki hücreler dışarı doğru göç etmeye başlıyorlar ve içi boş bir yapı oluşturuyorlar ki bu yapıya blastula, bu evreye blastula diyoruz. Bu yapıya ise blastosist ismini veriyoruz. Boşluğa ise blastosöl ismini veriyoruz arkadaşlar. Şimdi blastosist arkadaşlar döllenmeden yaklaşık 6-7 gün sonra oluşuyor ve blastosist evresinde blastosist oluşunca ana rahmine ulaşıyor ve endometriuma, ana rahminin o iç çeperleri daha önce kalınlaşmıştı hatırlarsanız, menstruasyon döngüsünde anlaşmıştık. O kalınlaşmış endometriuma tutunuyor. Blastosistten alınan hücreler embriyonik kök hücre olarak isimlendiriliyor ki bu çok önemli bir olay arkadaşlar. Embriyonik kök hücreler özel ortamlarda çoğaltılarak çeşitli organ ve dokulara dönüşebiliyorlar. En önemli kök hücreler blastosistlerden alınan embriyonik kök hücre dediğimiz hücrelerdir. Blastosistin rahim duvarına tutulması ve gömülmesine implantasyon ismi veriliyor değerli arkadaşlar. Rahim duvarına tutulmasına ve gömülmesine implantasyon diyorlar. Ve implantasyonla birlikte embriyonik zarlar da oluşuyor. Embriyonik zarlar kimler peki ya da embriyonik örtüler kimler? 4 tane embriyonik zar var arkadaşlar. Birincisi amniyon zarı. Amniyon zarı arkadaşlar embriyo, şu mavi kısım embriyoyu dıştan sarıyor. İçinde bir sıvı var, amniyon sıvısı dediğimiz ve görevi de sıvıyla beraber embriyoyu mekanik etkilere karşı korumak arkadaşlar. İkinci zarımız vitellus zarı ya da vitellus kesesi. İçinde besin bulunan bir kese arkadaşlar. Bu da sarı gösterilen kese.
İçindeki besin parçalanıyor ve vitellus kesesinin zarında bulunan damarlar sayesinde embriyoya taşınıyor ve vitellus kesesi plasenta oluşumuna, memelilerde plasenta oluşumuna katılıyor değerli arkadaşlar. Üçüncü zarımız allantois zarı ya da allantois kesesi. Bu da embriyonun atıklarının biriktiği kesedir. Plasenta oluşumuna katılıyor vitellus'la beraber. Aynı zamanda koryon zarıyla birlikte gaz alışverişini sağlıyor. Koryon zarı da arkadaşlar embriyoyu en dıştan saran koruma amaçlı koruyucu zardır. Hem plasenta oluşumuna hem katılıyor hem de gaz alışverişini sağlıyor. Bir tekrar etmek gerekirse plasenta oluşumuna katılanlar vitellus, allantois ve koryon. Gaz alışverişinde görevli olanlar allantois ve koryon zarı değerli arkadaşlarım. Vitellus ve allantois memelilerde çok gelişmiyor. Çünkü belli bir seviyeden sonra plasenta oluşuyor ve embriyo atıklarını anne üzerinden atıyor, besinlerini anneden karşılıyor. Yani bu iki zara çok fazla ihtiyaç olmuyor. Gastrulasyon evresine gelecek olursak arkadaşlar, hatırlarsanız en son blastula evresinde kalmıştık. Blastula içi boş bir yapıydı. O boşluğa da blastosöl demiştik hatta. İşte o blastosistin alt kısmında bulunan hücreler o blastosölün içerisine doğru hareket ediyorlar ve değerli arkadaşlar bu hareket neticesinde embriyonik tabakalar meydana geliyor. Artık farklılaşma süreçleri başlayacak yani. Şu şekilden arzu ederseniz bir bakabilirsiniz. Ortada mezenşim hücreleri var. Kopmuş birkaç parça hücre ve bu içeriye doğru hareket ediyor arkadaşlar. Bu hareket sonucunda bir boşluk oluşuyor ki bu boşluk artık kalıcı olacak ve bu bizim sindirim sistemimizi oluşturacak arkadaşlar. Bu ağız kısmına blastopor diyoruz. Bu blastopor insanda ileride anüse dönüşecek ve 3 tane embriyonik tabaka oluşuyor arkadaşlar. Mezenşim hücrelerinden, o kopan küçük hücrelerden ortada mezoderm tabakası oluşuyor. En dıştaki tabakaya ektoderm, en içteki tabakaya endoderm diyoruz arkadaşlar. Dıştaki tabaka ektodermi oluşturuyor. En içteki tabaka endodermi oluşturuyor. Aradaki hücreler yani mezenşim hücreleri de mezodermi oluşturuyor. Bunlar arkadaşlar farklılaşarak çeşitli doku organları oluşturacaklar. Demek ki gastrula evresinde hücre göçüyle embriyonik tabakaların meydana gelmesi söz konusu.
Şimdi değerli arkadaşlar, müfredatta yok ama bazen şu soru geliyor. Hangi embriyonik tabakadan hangi dokular ya da hangi organlar oluşur? Çok basit bir anlatımla birkaç örnek vereyim aklınızda kaldığı kadarıyla. Vücudun en dışında olan, dıştan baktığınız zaman dışta duran şeyler ektodermden, yani en dış tabakadan oluşuyor. Mesela neler? Dişlerimiz, tırnaklarımız, derimiz, saçımız ve sinir sistemi ektodermden, en dış tabakadan oluşuyor arkadaşlar. İç tarafta bulunan, vücudumuzun en içini döşeyen zarlar ve yapılar en içte bulunan endoderm tabakasından oluşuyor. Mesela akciğerin iç zarı, sindirim sisteminin iç zarı, karaciğer organımız, tiroid bezi, paratiroid bezi, bunlar endodermden, yani en içteki zardan oluşuyor arkadaşlar. Bir de mezodermde bu ikisinin arasını dolduran yapıları oluşturuyor. Mesela kas doku, kemik doku, bağ doku, kan doku, lenf doku, bunlar hep mezodermden köken alan yapılar değerli arkadaşlar. Gelelim organogeneze. Embriyonik tabakalardan organ taslakları oluşuyor. Biraz önce söylediğimiz üzere değerli arkadaşlar. Bazı organlar tek bir embriyonik tabakadan gelişirken bazı organlar farklı embriyonik tabakaların etkileşimiyle oluşuyor ki buna embriyonik indüksiyon ismi veriliyor. Yani bir tabaka tek değil, bir iki tabaka birbiriyle etkileşiyor. Mesela gözümüz için arkadaşlar hem mezoderm lazım, mezoderm, hem de en dıştaki tabaka ektoderm lazım. Aynı şey sinir sistemi içinde, sinir şeridi içinde arkadaşlar geçerli. Sinir şeridi içinde sırt mezodermi ve ektodermin etkileşmesi gerekiyor. Dolayısıyla birkaç tabakanın etkileşimiyle, birden fazla tabakanın etkileşimiyle organlar oluşuyor. Buna embriyonik indüksiyon ismini veriyoruz. Tabi organogenezde sadece farklılaşma olmuyor. Hücre göçleri yaşanıyor arkadaşlar. Hatta bazı hücreler kendilerini öldürüyorlar. Yani ölüme programlanmışlar. Buna apoptozis denir arkadaşlar. Mesela parmaklarımızın arasının oluşması apoptozis olayına bir örnektir değerli arkadaşlar. Biz annemizin karnındayken parmak aralarımız yok. Sonra oradaki hücreler lizozomlarını patlatarak eriyorlar ve bize parmak arası oluşturuyorlar. Kalbimizin boşlukları da aynı şekilde oluşuyormuş değerli arkadaşlar. Merak edilirse diye yazdım buraya. İlk beyin ve omurilik oluşuyor. Sonra dolaşım sistemi ve diğer organlar yavaş yavaş oluşuyor arkadaşlar. Ve ilk 3 ayda embriyonun gelişiminin ilk 3 ayında organların oluşumu büyük oranda tamamlanıyor arkadaşlar. Organların oluşumuna organogenez ismi veriyoruz değerli kardeşlerim.
Tabii plasenta özellikle memelilerde, insanda çok önemli. Biraz plasenta hakkında bilgi verelim değerli kardeşler. Hem görevi hakkında hem yapısı hakkında biraz bilgi verelim. Gelişmenin ilk 2-4 haftasında plasenta yok. Embriyo ihtiyaçlarını endometriumdan karşılıyor. Endometriumu hatırlarsanız bol kan damarlı kalınlaşmış bir dokuydu. Progesteron kalınlaşmasında önemli etkide bulunuyordu. İlk 2-4 hafta endometriumdan besleniyor. Embriyonik zarlar ve endometrium plasentayı oluşturuyor. Hatırlarsanız hangi embriyonik zarlar oluşturuyordu? Bir daha yazalım buraya. Vitellus vardı. Allantois vardı. Bir de koryon vardı. Bunlar arkadaşlar plasentanın yapısına katılan embriyonik zarlar. Plasentada iki tane atar damar var. Bir tane de toplar damar var. Ve hem atar damar hem toplar damardaki kan embriyonun kanı, annenin kanı değil arkadaşlar. Anne ile embriyonun kanı kesinlikle birbirine karışmıyor değerli arkadaşlar. Annenin kanı plasentadaki kan gölcüklerine doluyor ve buradaki besin, oksijen, vitamin, mineral, antikor ve benzeri yararlı maddeler toplar damarlar ile, plasenta toplar damarları ile embriyoya ulaştırılıyor arkadaşlar. Embriyonun oluşturduğu atıklar ise yine buradaki plasenta atar damarıyla bu boşluğa getiriliyor ve yine difüzyonla arkadaşlar annenin kanına veriliyor, yani anneye veriliyor. Eğer dikkat ettiyseniz plasenta atar damarları kirli kan taşıyor. Toplar damarı temiz kan taşıyor arkadaşlar. Yani aynen akciğerdeki gibi. Akciğerde de hatırlarsanız toplar damar temiz kan taşıyordu. Atar damar kirli kan taşıyordu. Plasentada arkadaşlar bu konuda bir istisna. Diğer atar damarların hepsi temiz kan taşırken akciğer ve plasenta atar damarı kirli kan taşıyor. Diğer toplar damarlar hepsi kirli kan taşıyordu ama akciğer ve plasenta toplar damarları temiz kan taşıyor arkadaşlar. Plasenta bir de hormon salgılama görevi var. Gebeliğin 5. ayından sonra özellikle korpus luteumun görevini devralıyor. Gebeliğin düzgün bir şekilde devam edebilmesi için progesteron ve östrojen salgılıyor. Bol miktarda progesteron salgılıyor. Gebelik için bu hormon çok önemli. Daha önce konuşmuştuk bunu. Toparlayacak olursak plasentanın görevleri nedir diye bir daha hatırlayacak olursak, birincisi besleme işi yapıyor arkadaşlar. Embriyonun ihtiyaç duyduğu besin maddelerini, mineralleri plasentaya Plasenta aracılığıyla iletiyor. Yine solunum faaliyetlerinin ya da solunum gazlarının iletimi de plasentanın görevlerinden birisi. Anneden oksijeni embriyoya, embriyonun karbondioksitini anneye aktarıyor. Boşaltım faaliyetleri plasenta üzerinden gerçekleşiyor ve arkadaşlar hormon salgılayarak plasenta embriyonun devamlılığının korunmasını sağlıyor. Tabi bu arada embriyoda 3 tane sistem aktif değil arkadaşlar. Solunum sistemi pasif durumda, sonra boşaltım sistemi pasif durumda, yani bunlar çalışmıyor, aktif olarak çalışmıyorlar. Tabi bir de sindirim sistemi pasif durumda. Bunlar elbette ki gelişiyorlar ama plasenta bu üç sistemin işini yapıyor değerli arkadaşlar. Fetal evrede, yani artık değerli arkadaşlarım, hatırlarsanız 8. haftadan sonraki kısmın fetüs olduğunu söylemiştik. İşte o evreden bahsedeceğiz. Artık embriyo fetüse dönüşüyor. 3. aydan sonra fetüs adı veriliyor. 3 ve 4. aylarda refleksler gelişiyor. Sinir sistemi, böbrekler, karaciğer hariç bütün organlar tam olarak belirginleşiyor arkadaşlar. Bu üç yapı arkadaşlar doğuma yakın, hatta doğumdan sonra gelişimini tamamlıyorlar. Sinir sistemi, böbrekler ve karaciğer. Beyin kabuğu doğumda bile tam olarak gelişmemiş oluyor. Yani doğduktan sonra beyin kabuğunun gelişimi devam ediyor değerli arkadaşlar. İkinci 3 ayda fetüs yaklaşık 30 santimetreye ulaşıyor. Kaşlar, kirpikler, dişler, kemikler oluşuyor. Bu dönemde arkadaşlar biraz önce de bahsettik bundan. Gebeliği sürdüren hormon progesteron plasentadan salgılanmaya başlıyor. Artık korpus luteum yavaş yavaş progesteron salgısını bırakmaya başlıyor ama bu salgı arkadaşlar plasenta tarafından yapılmaya devam ediliyor. Üçüncü 3 aylık dönemde ise fetüs yaklaşık 50 santimetreye ulaşıyor uzunluk olarak ve ağırlığı da 3 kilograma kadar geliyor. Yani artık yavaş yavaş doğuma hazırlanıyor. Dolaşım ve solunum sistemleri tam olarak gelişiyor. Kaslar kalınlaşıyor ve bu dönemin sonuna doğru fetüsün başı rahim ağzına doğru, yani servikse bakacak şekilde dönüyor. Baş kısmı servikse baskı yapınca serviks biraz genişliyor. Bu genişleme arkadaşlar oksitosin hormonunun salgısını uyarıyor. Oksitosin salgılanınca, hatırlarsanız hipofizin arka lobundan salgılanıyordu. Oksitosin rahim kaslarının kasılmasını sağlayarak doğumun başlamasını sağlıyor arkadaşlar. Böylelikle doğum olayı başlamış oluyor. Genellikle bu süreç 270 gün süren bir süreç arkadaşlar. Bu dönemden önce doğan çocuklara prematüre ismi veriliyor değerli arkadaşlar.
Tabii hamilelikte tütün kullanımı, uyuşturucu, alkol kullanımı, folik asit eksikliği ki folik asit beyin gelişimi, sinir sistemi gelişimi için çok önemli. X ışınlarına maruz kalma ve gebelik döneminde annenin geçirdiği enfeksiyonlar, özellikle ateşli hastalıklar çocukta kalıcı hasarlar oluşmasına neden olabilir. Onun için arkadaşlar bunlara dikkat etmek gerekiyor. Sağlık Bakanlığı gebelikte en az 4 ultrasonografi USG takip yapılmasını tavsiye ediyor. Tabi bu 6-8'e kadar çıkabiliyor ama en az 4 takip istiyor Sağlık Bakanlığı. Bu takip işlemlerinde çocuğun takip edildiği döneme uygun olup olmadığı, sonra o doku ve organlarının gelişiminin yeterli olup olmadığı takip ediliyor. Tabi ultrasonografide radyasyon olmadığı için bebeğe herhangi bir zarar vermiyor arkadaşlar. Bir de değerli arkadaşlarım, başka bir tarama yöntemi de amniyosentez dediğimiz tarama yöntemidir ki bu her zaman uygulanmıyor. Ama özellikle 35 yaş üstü gebeliklerde, şüpheli gebeliklerde, ailede kromozomal anormalliklerin olduğu gebeliklerde amniyosentez uygulanıyor. Amniyosentez de şudur: amniyon sıvısından bir parça alınıyor ki bu amniyon sıvısı içerisinde fetüse ait, embriyoya ait hücreler bulunuyor ve bu hücreler çoğaltılıyor. Sonra da kromozomal taramalar yapılıyor arkadaşlar. Kromozomlar önce özel boyalarla boyanıyor. Sonra da takibi yapılıyor. Hatırlarsanız hücre bölünmelerinde karyotip analiz diye bir şey işlemiştik. Karyotip analiz kromozom sayımı demek arkadaşlar ve hücre bölünmesinin metafaz safhasında yapılır. Niye metafaz safhasında yapılıyor? Çünkü metafaz safhasında bütün kromozomlar hücrenin orta bölgesinde dizilmiş oluyor. Sayımın en rahat yapılacağı evre metafaz safhası değerli arkadaşlarım. Tabi amniyosentez yöntemiyle başta Down sendromu olmak üzere özellikle kromozom eksikliği ya da fazlalığına bağlı olan hastalıklar tespit edilebiliyor değerli arkadaşlar. Bu şekillerde de 4 haftalık bir embriyonun şekli, 6 haftalık bir embriyonun şekli, 9 haftalık bir embriyo ve 12 haftalık, artık ona embriyo demiyoruz, fetüs diyoruz arkadaşlar. 12 haftalık fetüsün bir şekli var. Yavaş yavaş belirginleşiyor, doğuma yaklaşıyor. Son olarak değerli arkadaşlar tüp bebek uygulamaları ile ilgili biraz konuşmak istiyorum. Yeni müfredat bu işe biraz önem vermiş. İki tane farklı yöntem uygulanabilir. Birincisi in In vitro fertilizasyon, IVF yöntemi diyorlar arkadaşlar. Hormon ve ilaç takviyesiyle çok sayıda yumurta elde ediliyor. Bu yumurtalar ovaryumdan özel bir yöntemle, özel enjeksiyonlarla alınıyorlar ve laboratuvar ortamında yanlarına spermler bırakılarak döllenmesi sağlanıyor arkadaşlar. Zigot bir müddet laboratuvar ortamında geliştiriliyor. Genellikle 8 hücreli evredeyken ana rahmine yerleştiriliyor. Tabi bu arada ana rahminin de uygun hale getirilmesi gerekiyor. Yani mesela endometriyumun kalınlaşmasının yeteri kadar olması gerekiyor arkadaşlar. Bir diğer yöntem de mikroenjeksiyon yöntemi. Burada da mayoz 2 aşamasındaki bir ikinci oosit alınıyor. Bir sperm çekirdeği mikropipetle o ikinci oositin içerisine yerleştiriliyor arkadaşlar. Yani in vitro fertilizasyonda döllenme doğal gerçekleşirken mikroenjeksiyon yönteminde döllenme yapay olarak gerçekleştiriliyor. Oluşan zigot bir müddet laboratuvar ortamında geliştirildikten sonra ana rahmine yerleştiriliyor. Her iki yöntemde de zigot birkaç gün laboratuvar ortamında gelişiyor. Ana rahmi de hazır hale getiriliyor ve sonra ana rahmine naklediliyor arkadaşlar. Tüp bebek yönteminde neden çoklu doğumlar daha çok oluyor? İkiz, üçüz, dördüzler çok oluyor. Genelde şundan dolayı oluyor arkadaşlar. Başarılı olabilmek için, başarı şansını arttırmak için birden çok yumurta döllendirilip birden çok yumurta gelişmeye tabi tutuluyor ve anne rahmine naklediliyor ki başarı oranı artsın. Bazı durumlarda bütün o döllendirilmiş yumurtalar gelişime devam ediyorlar ve çoklu doğum meydana geliyor değerli arkadaşlar. Böylelikle değerli arkadaşlarım, insanda embriyonik gelişme konusunun sonuna gelmiş olduk. Bir mucizeyi anlatmaya çalıştım size. Bir hücreden 9 ay gibi kısa bir sürede insan gibi müthiş bir cihazın oluşması sürecini anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılır olmuştur. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.